Biz son derece milli duygularımızı, manevi duygularımızı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanındayız. Nasıl yaşatabiliriz? Geçmişimize, geleceğimize geçmişimizi nasıl anlatabiliriz? Bu noktada çalışıyoruz. Derneğimizi aktif tutmak için elimizden ne gelirse sağ olsun Sayın Valimiz derneğimize maddi yardımda bulunuyor. Kira ve yakıt noktasında. Biz ölünce değil, vurulunca değil, unutulunca ölürüz desturunu takip ediyoruz. Bu kelimeye saygı duyuyoruz ve büyüklerimizin de bunu anlamalarını istiyoruz. Sağ olsun devletimiz bizim yanımızda maddi manevi olarak şemsiyesini tutuyor. Biz de o şemsiyenin altında kalıyoruz.
Kemal abi,
Kırşehir'de işte 54 tane şeyimiz var. Aktif üyemiz var. Kıbrıs gazimiz var. 1974'te biz Kıbrıs Harekatı'na katıldık. 20 yaşında genç delikanlıydık. Savaşın ne olduğunu bilmiyoruz. Bizi Kıbrıs'a gittik. Kıbrıs'ta birinci, ikinci çıkartma adı altında biz savaşa katıldık. Yani oralarda bizim sinir uçlarımıza dokunulursa Türk toplumu olarak bugün de işte malumunuz deniliyor ki Libya'ya, Suriye'ye, Irak'a niye giriliyor? Ne işimiz var bizim askerimiz tezkere noktasında vesaire. Bu noktada ben de diyorum ki gazilerim adına şimdi sınırda beklemek var. Sınır ötesi 30-40 kilometre ileride beklemek var. Orada konuşlanmak var askeri noktada. Orada konuşlanırsa Türk askeri sınırımıza gelemez ve Ankara'da bomba patlar. Patladığı gibi örnekleri var.
daha önce patladığı gibi tabii.
Hatay'ımız her gün bombalanır. Hatay ilimiz her gün bombalanır. Bu noktada son bir senedir, iki senedir yani böyle çok sayıda Allah göstermesin, Allah vermesin şehidimiz gelmiyor. Niye gelmiyor? Sınır ötesindeyiz biz.
Sınır ilçelerimize her gün birkaç bomba düşüyor zaten.
Tabii düşün, Hatay'ımız öyleydi.
Tabii.
Yani bu noktada Allah devletimize zeval vermesin. Biz bunları anlatıyoruz. Devletimizin başında olan Sayın Cumhurbaşkanımız bunları anlatıyor. Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli anlatıyor. Yani aklın yolu birdir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok güçlü bir devlet. Sınırlarımıza saldırı var. Siyaseten giriyorlar, dış ilişkilerden giriyorlar, girmek istiyorlar. Askeri olarak girmek istiyorlar. Yani bunun gibi şimdi de ekonomiden vurmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki Türk milleti yani aklı selimdir. Neyin ne olduğunu, nasıl olacağını, milli manevi duygularına hassasiyet gösteren bir toplumuz biz. Bir yerde Türkiye olarak bu coğrafyada bir sinir uçlarımıza dokununca biz hep beraber birlik, beraberlik oluruz ve onu ülkemizden def etmeye çalışırız. İnşallah iyi olacak.
İnşallah.